Ana arkadaşlar yeni oyunumuz var.
İsmi Hınzır Kedi.
Şimdi bir çark var.
Çarkı var. Şöyle gösterelim.
Ve
Bu şekil çarkı var.
evet, bunu çevirince hani şey dayıysa onu yapıyor.
O kadar sebze koyuyoruz.
Evet.
Bu da tabağı. Takayım mı?
Neyse.
Bu da hediye işareti var. Ne oluyordu hediye işaretinde?
Birini hediye verelim.
Evet, karşı taraftan istediğin birine 3-4 kişiyle oynanabilen bir oyun. 2 kişiyle de oynanıyor. İstediğin bir sebzeyi istediğin birisine verebiliyorsun. Başlayalım mı oynamaya?
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. Sebze sevmeyenler önce başlıyormuş. Öyle yazıyor kullanımında. Seviyor musun sebzeyi?
Evet.
Ben de seviyorum. O zaman küçükler başlasın mı önce? Tamam.
Şimdi de
Evet.
bir.
Bir.
Bunu da oluyor. Zaten takmaya başladım.
Hediye geldi. Şöyle hediye geldiğinde karşı tarafın kötülüğünü ama hediye olarak oluyor. Bir tane sebze gitti. <laughs> Çevir bakalım. Sırada geçmiş oluyor.
Bir.
Oo, <laughs> sende kaldı. <laughs> Korktuk değil mi? Geri kalanlar sepete.
O iki tane bir şey mi var?
Elindeki sebzeleri önce biten kazanıyor.
Kafasından.
Evet, ben de. Bir.
Bir.
Bir geldi. Oo. İki. Ben mi bitiriyorum acaba? Evet, kaşlar çatıldı, dikkat edin.
Allah yüzüm
<laughs> Olsun. Hadi bakalım. Bir daha.
Bir.
İki. İki diş daha çok orada. Bir. Allah, kaşlara bak.
Daha.
Hediye. Bende iki tane kaldı. Evet. Altı. Bende de iki tane var. Koydun mu sen? Evet. Çevireceksin bir. Bir daha.
Oldu.
Evet.
Bir.
Bir. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Çok sinirlendi bu da. Atalım hepsine. Sende ikisi. Geri kalanları. Sıra. Bende sıra.
Dört. Bir. Ya baksana.
Evet.
Niye bakıyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Hediye gelse de bana bir tane versen. İki.
İki yok bir yok bir.
<laughs>
İki tane bir oldu zaten. Ben de 1, 2, 3, 4.
Bir tane kaldı.
Hadi nasıl ya? Hadi nasıl?
Değil mi? Hediye. Çevir bakalım. Normalde oyun bitti aslında değil mi? Bir kişi de bitince. Biz bunu keyfi devam ettiriyoruz. İki. Allah.
Ne diye?
Hediye yaşasın. Bende de var. İki.
Ne?
Hediye.
Ay çok korkuyorum. Ay bende kaldı. <laughs> Bu şekilde. Sende sıra. 2'ye 2.
Hediye.
Hediye. Allah Allah. Ben kazanıyorken ne oldu böyle? 2. Evet, şimdi bende 2. Sende kaç tane var? 0. 0. Bu sefer ben kaybettim ama çok keyifli bir oyun. Hepsini bitiren kişi birinci oluyor. Oyunumuz böyle. Çok güzel bir oyun değil mi? Biz çok sevdik bu oyunu.